Dur lan. Hoş geldiniz. Bugün Clash Royale devam. Merge taktik. Royal taktikleri. İlk önce prense vurursunuz. İnş. Şövalyeyi görmezsen sevinirim okçu. Aha gördüm. Aha, şövalye. Aha tamam güzel. De bu şövalye niye benim okçuyu gördü diyecektim. Oo. Goblin makinesi da salak. Anasını satayım. Ma. Neyse kanki. Hemen şöyle goblinlerimizi halledelim. Diğerinde de bana mızraklı ver. <coughs> Uuu. Seni şöyle çekeceğim o zaman kanki. Lan sen benimle oyun mu oynuyorsun lan? Gerizekalı. Benimle oyun oynuyor amına koyayım aklı sıra. Mega şövalye vuracak hepsi. Siktir git. Güzel. Olay budur babacığım. En azından oradan bir tanesini aldık. Mega şövalye vursak alamayacağız. Mega şövalye de ne ölmüyor amına koyayım ya. Bravo kanki, bravo kanki. Bunlar arkaya uçacak kanki. Kraliyet hayaletini alsak ya ilk önce. Daha güzel olmaz mı? Şunu da şöyle yapsak. Güzel. <coughs> Onu alalım da o görünmez olmasın kanki. Güzel. Zaten o haydut vurana kadar, zıplayana kadar biz öldürürüz onu. Olay budur ya. <clears throat> Eksi dört ye bakayım kanki. Kodorius. Aha dörtlü goblin. Şunu da yükselt kanki. Goblinler de uzun bir süreden sonra bir işe yaramıyor. Pezevenge bak amına koyayım. Piç. Mega şövalye falan vurursa büyücü. Büyücü zaten alan vuracak. Onda bir sıkıntı yok. Kanki bizim ikimizin <laughs> neyse şu mega şövalyeyi vursun. Şu da şunlar da goblin makinesine vurur inşallah hepsi. Buradan da zaten ananı sik. Goblin makinesi öldü kanki. Vurun artık, bir şey yapın artık. Aa amına kodumun salakları ya. Öldürün lan onu. Heh. Ben bu Kodarius'u sikeceğim bir dahakine bak.
Güzel. Seni satacağım kanka. Senin yerine şunu alacağım kanka çünkü bu var. Sat. Şunu yükselt. Bir okçu ver, okçuyu da yükselteyim. Haydut niye üç seviye amına koyayım bunda ya. İnşallah hepsi aynı anda hayduta vurur. Ananı sikeyim haydut yarrayı. Ya haydut ölmeyecek kanka ya. Of. Ölsün artık. Teşekkür ederim. Seni eledim kanka. Rica ederim. Kodarius gel lan karşıma. Amına koyduğumun çocuğu. Kodarius hep kolay adamları bıraktın amına koyayım. Kanki artık senin de gitme zamanın geldi. Sat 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 sat, seni de istemiyorum. Güzel. Şimdi kanki. Güzel. Güzel. Yani bir elektroyu büyütemedik amına koyayım. Kazanacağız kanka, sakin olabilirsiniz. Yavru ejderimiz ekstra hasarlı. Bu da ekstra hasarlı. Of. Vur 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 orospu çocuğuna vur. Vur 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 vur. Sik amına koy onun. Hadi hadi hadi. Çok güzel. Kodar senin amına koyacağım şimdi kanka, bekle. Götü verene bak. Sikeceğim oğlum seni. Az kaldı. Pekkaları da sat amına koyayım. <coughs> Şükür sonunda. Ya kanka bana artık bir elektro ver. Amına koyayım, verdiği karta bak orospu çocuğunun. Hı. Güzel. Şimdi seni iki seviye yapmak istiyorum elektrocuyu. Yapamıyor muyum? Ananızı sikeceğim. İnşallah yani ananızı sikeceğim. Amınıza koyacağım yani. Onun şu sikik goblinin tavşana çevirdim. Goblin makinesini çabuk al. Çabuk al barbar. Çabuk al. Çabuk al amına koyayım hadi. Büyücüm erit o mega şövalyeyi. Şokla şunları. Allah razı olsun. O kadar üstün amına koyacağım. Az kaldı. Az kaldı. Seni sikeceğim oğlum. Sen bekle. Dart'ı kaldırsam mı oradan diye düşünüyorum. Dart'ı kaldıracağım kanka yakın bir zamanda. Ama Dart'ı kaldırmaya da bilirim. üç seviye sonuçta amına koyayım. Cadıyı koyayım diye düşündüm de o iki seviye. Hiç yükselmeye niyeti falan da yok kanki.
Ya hadi kanki ya. Of. Peach. Gel böyle kanki. Senin zaten alan vuran bir yarrağım yok. Oradan şu ikisini de alalım ya oradan. O goblin pezevengini de alalım oradan da. Sorun çıkartmasın çok. Ananı sikeyim mega şövalye. Siktir git şuradan. Aha. Uf. Ya elektro devi ne iyi bir insansın sen. Kodarius amına koydum senin. Ha, son saniye mega şövalyeyi sağ sol yaparsın ha abisi. Adamı sikerim çoğaltırım. İkinci maç. Direkt kanki bununla başlarım ben yani. Direkt bununla başlarım yani. on beş on iki. Bakayım. on beş on üç. Ananı sikeyim. O zaman şöyle gel kanki. Daha ilk benim büyücü vurdu kanka. bir, bir yirmi beş. seksen altıya doksan üç. Bakacağız. Da bunun şövalye niye daha önce şey oldu amına koyayım ya. Oo. İki tane tank bir de büyücü yapsak kanka. Hatta şuradan da şu tankımı alayım da daha iyi olur. Bir dahaki ele, ele, elektro dev. Bravo Valkür. Oo lan büyücüye bak nasıl hızlandı. Helal olsun. Ver şunu kanki. E amına koyayım yükseltecek bir şey verir insan. Orospu çocukluğu yapmayın yani. Oo bunun Valkür bir de can yeniliyor. Oo kanka. Yarrağı yemiş bulunmaktayız. <coughs> Adam bize eksi beş bile vurabilir yani şu an. Ki galiba vuracak kanka. Şövalyenin canına bak amına koyayım. Azalmıyor orospu çocuğunun canı.
Ya ne yaptığımı ben de bilmiyorum ki amına koyayım ya. Göt vereni öldürelim de. Vur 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 vur. Şu ne? Cadıymış, tamam. Ananı sikeyim. Mega şövalyem zıplayamadı sizin yüzünüzden. Uf. Lan büyücü. İşe yara lan. Uf. Amına koyayım. Ölme lan ona. Az daha ölüyordu pezevenk. Ya ananın amı sen de ya. Of. Yok kanki bunu da yenildik amına koyayım. Ya amını sikeyim ya. Bundan önce ananı sikeyim, bu adam da kazanacak ki. Ananın amı ya. Ben bir tek aralarından ben gideceğim ha. İzle kanka. İzle kanka. Ya öldürsek sadece bu piçi öldüreceğiz, o kadar. Bir sike yarayacak mısınız? Ha, babayı ananın amı of. Dördüncü olduk. Ananı sikeyim. Ne kadar boktan bir özellik verdin yani. Kanka ben bununla başlayacağım. Ya orada şu ikisini de arkaya... Ha tamam. Altın şövalye sandım da. <clears throat> Oh sonunda be kanka. Sonunda açtın yani şu özelliğini. <clears throat> İyi güzel. Seni satacağım yani kanka. Gel ya şuraya seni koyayım. Şunu da şöyle yapayım. Özellik açana kadar bari vakit geçsin de. Öldür kanka. Oh şükür. Aç artık özelliğini ya.
Ya oğlum yükseltecek bir şey ver ya. Heh, ananın amı. Al sattım hepsini. Orospu çocuğu al. Ya ben böyle işin anasını sikeyim ya. Millet yükseltiyor amına koyayım. Bana gelince orospu çocukluğu mu yapıyorsun? Pekka hadi sen de be amına koyayım ya. Şu koca götünü bir kaldır amına koyayım ya. İki canımız kaldı amına koyayım. Sikeceğim ya. beş seviye Dart Goblin'e bak amına koyayım. <laughs> Ay ananızı sikeyim. Amına koyayım, bir birinci olduk, iki dördüncü olduk, gene aynı kupadayız. Sikeceğim böyle oyunu ya. Siktir git kanka. <clears throat> E bir tane daha vur hadi amına koyayım yavru ejder. <coughs> Ananın amı yavru ejder, ne geri zekalısın ya. Of. Toplamda iki tane vurdun amına koyayım. Ne geri zekalı kartsın ya.
Kart alamıyoruz amına koyayım. Sikerim goblinini şimdi senin. Gel şuna vur da amına koyayım, rahatlayak ikimiz de hadi. Siktirdi gitti, Pekka'ya vurdu amına koyayım salağa. Yavru ejder vur artık amına koyayım ya. Pezevengin canı da doksan altı kaldı. Heh, ha, ne sike yaradı kanka. Gene bir kişi eksiği zamana koyayım. Goblin'e vursak. Lan vursana amına koyayım, ne hareket ediyorsun? Allah'ım ya, ya ne yarak kafalısınız ya. Oh Allah'ım, elim iksir gördü amına koyayım. Ya siktir git. Verme amına koyayım, ben bir kişi eksik koyayım. Sikim de değil. Oo, orospu çocuğu üç seviye şövalye yapmış amına koyayım. Biz ne yarak yiyeceğiz? Şunu arkaya koyayım da bari amına koyayım. Özelliğini açana kadar zaman geçsin. Piç özelliğini açamıyor amına koyayım. Lan ben şövalyeye tıklıyorum amına koyayım. Adamın beş bin canı var. Hah. La aç artık şu özelliğini amına koyayım be. Bu ne kanka, adam her şeyi üçlemiş amına koyayım. Orospu çocuğu her şeyi üçlemiş amına koyayım ya. Bir de ölü adamla kapışıyor. Orospu çocuğu.
Bu salak da kendi kendine taktik deniyor amına koyayım. Karakterlerim alan vuruyor. Gerizekalı, niye böyle bir taktiğin var senin? Ve tutuyor amına koyayım ya. Hay amına koyayım ya. Hay amına koyayım ya. Ya video bu kadar hadi.